Şöyle hemen altınlı yirmi dört ayar gerçek altın parçacıklı yüz yıkama jelimle bir güzel çitiliyorum. Ve bütün Lodos'un çıkardığı o tozdan, pislikten arınıyorum. Sonrasında da hemen üzerimi değiştireceğim. Bir güzel şöyle köpürte köpürte temizleyelim. Bak şu o kadar güzel bir şey ki sana anlatamam. Cildinde siyah nokta çok varsa, sivilce çıkıyorsa özellikle bak benim şu çene bölgemde çok çıkıyor biliyorsun. Düzenli kullandığın zaman çok güzel bir şekilde cildini hem temizliyor hem de oluşabilecek sivilceye çıkmamasında yardımcı oluyor. İnanılmaz güzel temizliyor. Gün boyu böyle yüzüne yapışan kiri pisliği direkt atıyor. Mesela makyaj temizleme pamuğuyla temizliyoruz böyle üstten çok güzel çıkaran makyaj temizleme şeyleri de var ama bu bildiğim böyle gözeneklerinin içini